<laughs> İpek yine merhaba diyor. <laughs> Ayağını vurmuş. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle topla ilgili bir oyun oynayacağız. Sarılar benim, morlar İpek'in. Oyunu anlatayım biraz. Kaşıkla böyle ağzımıza alacağız, topu koyacağız. Ve böyle ben tutmadan İpek tutarak karşıdaki kovalarımıza koyacağız. Bu benim, bu da İpek'in. Kim kovayı daha çok bitirirse o kazanacak. Ama ben ikimizin de kazanacağına inanıyorum. Şu an İpek deniyor. İpek tutabiliyor. Düşüren tekrar, mesela burada düşürdü. Gelip tekrar başa dönüyorsunuz. Sen başa dönmek zorunda değilsin İpek. İpek benden birazcık yani daha az yapabileceği için ben biraz ona kıyak geçeceğim. Evet, şu an çok güzel yapıyor. Bravo. Ben de bir tane yapayım.
Kazandın mı teyze? Aferin, tebrikler aşkım. Wow.
İkimizin kutularında da 14 top var. Dediğim gibi benimkiler sarı, İpek'inkiler de mor.
1, 2, 3 diyelim mi?
Evet. Birinciyi attım. Şimdi geri dönüyorum. Evet, İpek de birinciyi attı. İkimiz de ikinciyi attık.
İpek biraz hile mi yaptın acaba?
<laughs> İpek de olabilir. Hadi gel bakalım, al topunu geri.
<laughs>
Allah. Evet, kaşık düştü ama işi başardım. Hadi İpek yaparsın. Elinle al. Elinle al.
Aferin kızlar. Bakalım kim birinci olacak?
4 oluyor. İpek hadi devam. Devam. Düştü.
İpek sence kim kazanacak? Teyzem kim kazanacak?
Neredeyse aynı anda koydum. Ve bitti.
Oo!